Ben iki bin dört yılında yüksekten düşme sonrasında omurilik yaralanması geçirdim. Ve daha sonrasında fizik tedavilerle birlikte bir şekilde hayata geri dönmeye başladım. Ee, tabii ki kolay bir süreç değildi tekerlekli sandalyeyle hayata devam edebilmek. Sporun hayatımın içerisinde olmasını her zaman çok arzu ettim. O yüzden de motor sporlarına zaten çok büyük bir ilgim vardı. Aslında bizim için oldukça zor çünkü, e, ya benim gibi bedensel engelliyseniz elinizle araç kullanmak zorundasınız ve ben, e, bir elimde direksiyon, bir elimde gaz frenle araç kullanıyorum. Tabii ki üst limitlere çıktığımızda araç, e, iki elle direksiyon tutmadığınızda oldukça zor kontrol ediliyor. Aynı zamanda tabii ki araca iniş binişte, e, ya da bu sürece hazırlanmada oldukça zorlandığım şey var ama ben yine de bu spora devam etmek istiyorum. Hem bir kadın gücü olarak hem de bir engellinin motor sporlarında olduğunu göstermek istiyorum ben. E, bundan sonraki süreçlerde de inşallah daha fazla kadın sporcu olur, daha fazla engellinin yarışma fırsatı olur. Onlara da bir umut ışığı olabilirsem çok mutlu olacağım.